Evet sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kimler kötü bilmiyorum ama kimler iyi çok iyi biliyorum. Kim? Maske cezası yiyip parasını ödemeyenler. Borçlarınız silinmiş. Hadi yine iyisiniz ha. Bizim paralar güme gitti. Olsun. Vatan sağ olsun. Şimdi arkadaşlar masamızın üstünde ne var? Kısaca bir göz atalım. Burada bir tane mutfak terazimiz. Burada bir tane boru aparatımız. Bir tane bıçağımız. Farklı markalara ait farklı tiplerde gaz kartuşlarımız var. Peki bunlarla ne yapacağız? Piknik tüpüyle bunları tekrar dolduracağız. Peki nasıl dolduracağız? İşte bu detaylar videomuzun devamında. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bu tüpü bir kenara alalım ve aparatımıza kısaca bir göz atalım. Bu aparatımızın bir ucu bizim piknik tüplerine girecek şekilde erkek bir ucu sahip. Diğer tarafı da vidalı gaz kartuşlarına uyacak şekilde tasarlanmış. Burada bir tane de ek bir aparatımız var. Bu aparatı da buna bağladığımızda ürün artık vidalı değil, valfli kartuşa uygun oluyor. Onu da bu şekilde taktığınızda ürün doluma hazır hale geliyor. Bir dolumu isterseniz birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle terazimi alıp ürünün boş ağırlığını alıyorum. 180 gram. Bu kartuşlar 450 gram olduğu için 630 grama kadar bu kartuşu dolduracağız. Bu tüpün emniyet kilidini açalım. Adeta bir paket açılışı gibi. Düşük bütçeli YouTube kanalı bu kadar oluyor. Tüpümüzün içine biraz su girmiş. Evet, şimdi şu ucumuzu tüpümüze takıyoruz. Bu arada takmadan önce iki ucunda kapalı olduğundan emin olun, yoksa gaz kaçıracaktır. Şöyle bir kontrol edelim. Şimdi şurayı açıyoruz. Gaz gelmedi. Şunu açtığımızda gelmesi lazım. Evet, gelmeye başlıyor. Bu ucumuzu da vidalı kartuşumuza takıyoruz. Arkadaşlar bu kartuşlarda dolum önerilmiyor. Ama biz beleşçi olduğumuz için sonuna kadar kullanma taraftarıyız bu ürünleri. Şimdi şu aparatla birlikte tekrar bir boş darasını alalım. 275 artı 275 artı yapmaya gerek yok. Şuradan bunu sıfırlarsak. Şimdi açıyorum. Şunu da açıyorum.
Ama gaz gelmiyor. Çevirmem mi gerekiyor? Evet. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Gaz akışı başladı. 35 gram, 40 gram, 42 gram şu an artıyor. Arkadaşlar tamam beleşçiyiz ama bunu sonuna kadar doldurmayın. Canımızdan önemli değil sonuçta. Patlama tehlikesi her zaman var. Kapalı ortamda denememenizi tavsiye ederim. Şu an 86-90 gram oldu. 97 gram, 113 gram. Bir yerde artık bu gaz akışı yavaşlamaya başlıyor. Ben bunu hareketlendirmek için buradaki tuşu kapatıp açıyorum. İçindeki hava mı çıkıyor bilmiyorum. Bilimsel bir açıklamam yok. Ama öyle yapınca gaz devam ediyor. Şu an 127 gramda. 140 gram oldu. 146 gram durdu gibi. 152'de durdu arkadaşlar. Şimdi şunu biraz kapatıp tekrar açacağım. 158 gösteriyor. 160 oldu. Yani buna 290 gram daha gaz ekleyeceğiz. Şu an durdu. Sanırım tüpün içinde hava var. Bunları kapatıp tüpteki havayı alacağım. Evet, elime şöyle bir şey geçti. Hemen şununla havasını alayım. Bakın şu an bastığımda gaz değil hava çıkıyor. Hala hava çıkıyor. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Elinize sıvı bir şey gelmiyorsa içindeki havadır. Epey de hava varmış. 290 gram daha gaz ekleyeceğiz buna. Şunu açmaya başladığımda evet. Şu an tekrar gaz almaya başladı. Şu an tekrar doluyor. 58 gram oldu. Bu arada tüpü çok böyle ters tutmak istemiyorum. Çünkü bu tüpün dibinde tortular oluyor. Bu tortuları da filtre olmadığı için bu aparatın içinde kartuşun içine atıyor. Olabildiğince yatay tutmaya çalışacağım dolana kadar. Şu an 120 gramda. 250 gram olduğunda bırakmayı düşünüyorum. 160 gram da öyle basmıştık. Toplamda 400-410 gram gibi bir şey olacak. 400 gram bizim için yeterli. 185 gram oldu. 215, 230, 240. Terazimin pili bitti. Biraz daha bekleyip kapatacağım. Bunun boşundan bir tane daha var zaten bende. Onun boş tarasını alıp toplam ağırlığı ölçelim. Şu an daha vermiyor gibi. Büyük ihtimal yine içinde hava var. Havadan dolayı gaz akışını kapattı. Şunu sökelim. Sökmeden önce tekrar şunları kapatmayı unutmayın. Evet, bayağı dolmuş. Tekrar gazını alıyorum. Çok kötü kokuyor bu arada. 645 geliyor. 160 gramdı. Bence yeterli bu. Evet, şu an elimde boşu var. Boşunun ağırlığına bakalım. 248 gram geliyor. 617 gram da bu geliyor. O zaman bir 80 gram daha koyabiliriz ama gerek yok. Bir 50 gram daha buna yeterli. Ha, bu arada bunun havasını alacağız. Şunu açalım.
670. Büyük ihtimalle bu tam dolduğunda zaten gaz akışını kesecektir ama güvenliğimiz önemli. Gaz akışını kestim. Bayağı da dolu oldu ve şu an kartuş soğumuş gaz akışından dolayı. Şunu tekrar ölçüyorum. 250 gram geliyor. 690 gram geldi. Eksi 250, 430. Zaten 450 gram bu kartuş. Bunun için yeterli arkadaşlar. Bakın şu an kartuşumuz dolmuş durumda. Ben diğerlerini de doldurayım. Ha şurada bir tane Orgaz'ın var. Bu da farklı bir tipte. Daha dikey diğerine göre. Bunu da doldurayım. Tüp gaz çeken çocuğa döndüm. Bu arada kanalımızın ilk videolarından olan Jetbox incelemesi videosunu izleyen varsa bu Jetbox'ın içinden çıkan kartuş ayağının Nurgaz'ın kartuşlarına uymadığını söylüyordum. İsterseniz o videoyu da bir görelim. Emre, bir de son olarak bunun içinden bir ayak çıkıyor. Benim dertlerimin kaynağı. Şimdi şu ayağı bir göstereyim sana. Bu ayakta iki tane pin var. Ya 230-450 ya da 80-230 için düşünürsün bunu, değil mi?
Kartuş koyma değil mi? Heh.
Kartuşu oturtmak için, aynen. Daha sağlam oturması için. Abi şimdi 80 gramlık kartuş.
Haydi.
Büyük geldi. 450'yi oturtuyorum. Bu sefer de küçük geldi. Bunu araştırdım abi. Bu ürün yurt dışı menşei olduğu için yurt dışındaki kartuş tiplerine göre yapılmış. Bizdeki kartuşa göre olmuyor çünkü bizim çaplarımız biraz daha farklı yurt dışındakilerden. Orada bahsettiğim yurt dışındaki kartuş tipleri bu kartuş tipinden arkadaşlar. Nurgaz'ın verdiği ayak Orcamp'ın kartuşuna uyuyor. Akışı sanırım görüyorsunuz. Aynı aparatla aynı sistemde şu ek parçayı kullanarak valfli kartuşları da doldurabiliyoruz. Yalnız bu kartuşları ben eskiden kullanıyordum. Şu an kullanacak bir ocağım olmadığı için ben bunları doldurmayacağım arkadaşlar. Bunları doldurduktan sonra küçük bir maliyet hesabı yapıp bu iş karlı mı değil mi hemen ona göz atalım. Bu arada bu hava çıkışında çok fena koku yapıyor. Başım ağrımaya başladı biraz. Ben o yüzden dışarı çıkacağım. Siz de mümkünse bu işlemi açık alanda yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Şunu biraz da alçağa bırakıyorum ve ben dışarı çıkıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Bakın doldurduktan sonra yoğunlaşmadan dolayı üstünde böyle bir nem tabakası oluyor. Evet dostlar, ikinci tüpümü de doldurdum. Bu şu an 660 gram geliyor. Yani toplamda 460 gram gibi bir şey doldurduk. Yani buna haddinden fazla dolum yaptık. 10 gram fazlası var. Tahminime göre 1 kilo civarında bir gaz olması lazım piknik tüpünün içinde. Bir tane büyük kartuşum daha kaldı. Bunu da doldurmayı deneyeceğim. İçinde hava yok. Arkadaşlar ne durumdayız? Kısaca özetleyeyim. Bunu söylemiştim. 460 gram buna doldurduk. 450 gram buna doldurmuşuz. 450 de buna doldurmuşuz. Yani şu ikisini tam doldurmuşuz. Buna 10 gram fazla doldurmuşuz. Benim daha boşta tüpüm yok. O yüzden şu kartuşlardan birini dolduracağım. Bu arada bu tüpün üstünde 2 kilo yazıyor ama 2 kilo gaz olmadığına eminim. Çünkü artık sonuna gelmeye başladı. Toplamda biz 1,5 kilo falan doldurduk.
Bunların üstünde 227 gram yazıyor. 227 gramın hepsini dolduracak mı? Birazdan göreceğiz. Bu kartuşumuzda gördüğünüz gibi enflasyon karşısında bayağı solup bitik bir duruma gelmiş. Valfini açtık. Gaz akışı çok az olduğu için doldurup doldurmayacağından çok emin değilim. Keşke ipim olsaydı tavana alsaydım. Geri gidiyor sanki gaz. Şu an resmen ölüme meydan okuyoruz herhalde. Şunu dinleyelim. Bu bitmiş. O zaman buradan Aygaz'a seslenelim mi? 2 kilogram yazıyorsanız 2 kilogram gaz koyun. Neyse ben bunu kapatacağım. 30 gram gaz almış arkadaşlar. Gazımız bitmiş arkadaşlar. Demek ki toplam içindeki gaz miktarı 450 çarpı 3 desek 1350 gram gaz var. Yani boşuna 650 gram parası daha ödemiş oluyoruz. O zaman toparlanalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kısaca bir değerlendirme yapacak olursak tüpü 65 TL'ye aldım ve şu anki güncel Nurgaz 450 gramlık kartuşlara bakalım. Nurgaz Shop'ta şu anki fiyat 8 Ekim 2022 Cumartesi günü güncel fiyat 110 TL KDV dahil. 3 ile çarpacak olursak sadece şu 3 kartuş bize 330 lira KDV dahil fiyata geliyor. Ben bu dolum aparatını 200 küsür liraya almıştım. Şu anki güncel fiyatı, onu da bakalım. Gaz kartuşu dolum aparatı diyorum. Şu anki güncel fiyatı da bunun 300 lira. Şimdi 300 liraya bunu aldınız. 65 liraya tüpü aldınız. 365 liralık bir harcamayla 3 tane tüpünüzü doldurabiliyorsunuz. 330 lirayı zaten bunlara harcamıştık. Arttan 30 lira ödemiş olduk. Bu kartuşlarınız boşaldığında ne yapacaksınız? Sadece gidip bir tüp alacaksınız. Tüpü aldıktan sonraki dolum maliyetiniz de yaklaşık 20 liraya geliyor. Yani kartuş başı yaklaşık 90 lira kârda oluyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu kenara alayım. Tekrar belirtmek istiyorum. Bunların tekrar dolum yapılmasını firmalar kesinlikle önermiyor. Güvenlik açısından uygun olmadıklarını belirtiyorlar. Ben yaklaşık 5 kez doldurdum bu kartuşları. Bir sorun yaşamadım. Yaşadığım tek sorun bunları dolum esnasında eğer kapalı bir ortamda bulunuyorsam ağır bir baş ağrısı yapıyor bende. Onun için ben şu an balkondayım. Pencereyi açtım arkada. Kameranın arkasında da kapı açık. Ona rağmen ufaktan bir baş ağrısı yine yaptı. Almayı düşünenler için ürün incelemesi böyleydi. Boş kartuşlarınız varsa bunları tekrar değerlendirmek amacıyla bu ürünü kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum, memnunum. İstediğiniz satıcıdan alabilirsiniz. Saat geç oldu. Başım ağrıyor. Videoyu artık bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için yararlı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz Beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Dolum hakkında merak ettiğiniz bir detay olursa aşağıda yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Yorumlara dönüş yapıyorum. Bugünkü videomuzun mottosu da ne olsun? Bugün de ölmedim, anne olsun. Bu baş ağrısıyla inşallah bu gece uyuyabilirim. Arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.